Evet, Gurbetçi Gençler grubu burada toplanmış. Dediğim gibi tezahüratlarını başladılar.
Dışarıdan geldi.
Dışarıdan gelmişler.
Bunlar bölge bölge otobüslerle beraber Trabzon'a geldiler.
Evet. Doğru. E, bu maçta bir farklılık daha var. Normalde statta Trabzonspor taraftar grupları iki kale arkasında yerleşiyorlardı. yirmiden fazla taraftar grubu olduğunu biliyorum. E, bu maçta maraton tribününde hepsi bir arada olacaklar ve tezahüratlarını hep birazdan yapacaklar. Normalde önceki karşılaşmalarda tezahüratlar farklı farklı gruplardan farklı şekilde çıkabiliyordu. Şimdi tüm grupların aynı tezahüratı aynı anda yapmasını bekliyoruz. Bakalım maç esnasındaki ambiyans nasıl gerçekleşecek, hep beraber göreceğiz.